Esenlikler dilerim arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Transformers The Game'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kısa bir ara vermiştik Transformers The Game'e. Yaklaşık 9-10 günlük bir ara. Bunun sebebi aslında bayağı açık. Çünkü izlenmeler yavaş yavaş düşmeye başladı. İzlenmeler düşünce de açıkçası pek bir hevesim kalmıyor oyunu çekmeye. Fakat sözümü tutuyorum, ben yine 25-30 like arası geldiği zaman yeni video gelecek demiştim. 25 küsür like gelmişti. Yani 25 ya da onun üstünde bir like gelmişti. Teşekkür ediyorum hepinize. Evet, Autobotların sanırsam son chapter'ı The Ultimate Doom. Bunu bitireceğiz <clears throat> bugün. Bakalım ne olacak? Optimus Prime büyük ihtimalle Megatron'a karşı olacak bu bölümde. Çok heyecanlıyım gerçekten. İnanılmaz heyecan var üstünde şu anda. Çünkü oyunu bitireceğiz. Oha, çok ses.
Sam, run! Don't let him get the Allspark!
Yes.
This ends here.
Bu burada bitirecek dedi. Evet, oyuna geldik. Optimus Prime. Megatron burada. Şimdi Megatron buralarda dolanıyor abi. Ama ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum şu anda. Müzikler çok iyi. Megatron. Ağzına vuracağım oğlum. Hey, patlatma birader, gel aşağı. Gel aşağı. Aşağı gel. Bu arada arkadaşlar, eğer Decepticon chapter'larını da isterseniz onun için de güzel bir like sayısı bekliyorum. 25-30 like arası yine bizim için ideal biliyorsunuz ki. O geliyor. Gelemiyor. Ha, geliyor. Omuz atacak. Nereye gidiyor lan o? İyi misin dostum? Oha, vurdu. Kafasına bir şey atacağım galiba yine. Ah. Aha. Gel bakayım gel. Ağzını kırdımın mega. Öldü bu. Nasıl ya? Öldü acı bu. Vallahi öldü şu an. Ha, git gel yapacak büyük ihtimal. Birazcık dolanalım bari. <laughs> Evet, arkadaşlar biliyorsunuz ki Transformers The Game'i 4 bölüm oldu. İşte 5. bölümde bitti galiba Autobotlar şeyi. Bölümlerin hepsini bitirdik 5 bölümde. Bence gayet iyi yani. Diğer YouTuber'lara bakıyorum, yabancılara falan. Hepsi böyle 10-15 bölümde falan bitirmişler. Sebebi ne? Büyük ihtimal onlar hani ben bir chapter'ın tamamını yapıyorum. Onlar 15 dakikalık video falan yapıyorlar. Büyük ihtimal ondan kaynaklı. Gel bakalım Megatron. Yine kafana bir şey atacağım galiba. Onun avradını, o ne? Tokmak sallıyor. Ha, yine aynı şey. Ya bu kadar kolay boss savaşlarının olmaması lazım bence. Yani çünkü bir özellik kalmıyor, anladınız mı? Biz burada oyunun başındaki Barricade'i de böyle öldürdük. Megatron'u da böyle öldürüyoruz. Yalnız Optimus inanılmaz iyi ya. Yani ah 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 ölüyorum.
<laughs> Optimus'u incelerken anasını satayım öleceğiz ya. Ama gerçekten inanılmaz güzel bence, bilmiyorum. Karakterin hani genel görünüşü çok fazla iyi. Bakar mısınız abi? Ne zaman Optimus'u görsem övüyorum ama yani ne bileyim, ben Optimus fanıyım. Ya fanıyım demeyeyim de Optimus'u acayip fazla seviyorum küçüklüğümden beri. Ne bileyim, çok seviyorum yani. Megatron da mükemmel bir villain bence. Aha. Alev atıyor şimdi de. Evet, her şeyi denedi ama ağzını burnunu kırıyoruz Megatron'un. Gel bakalım Megatron. Bu böyle yapacaksa ama olmaz. Sal da döveyim. <laughs> Ama kaçıncı olacak bu ya? Neyse, en azından her geldiğinde farklı bir şey yapıyor da keşke biz de farklı bir şekilde öldürsek. Öyle daha iyi olmuş. Dur kaçalım. <clears throat> Transformers The Game'den sonra inanılmaz güzel nostaljik oyunlarım var bu arada arkadaşlar sizler için. Gerçekten inanılmaz güzel. Hepsi çocukluğumuzun oyunları ve hepsini bitireceğim. Ya onlara hani nasıl söyleyeyim, Transformers The Game'i çekme amacım ilk başta şeydi. Hani bu kanalda seri olur mu olmaz mı? Oluyormuş. Gördük, hepimiz gördük. Kanalın en çok izlenen videoları Transformers The Game videoları. Ve hani izlenmeye de bakmamak lazım bir süre sonra. Çünkü yani hani sonuçta oyun oynuyorum ve videosunu çekiyorum. Tabii ki izlenme acayip fazla motivasyon sağlıyor bana ama ah lan ne oluyor? Ha şimdi hem tamam. Üçünü birden yapacak büyük ihtimal. Hepsine böyle vuracağız. Gel bakalım dostum. Pardon, eski dostum. Al. Geber. Yes. Geberdi bu. Vallahi geberdi galiba. Chapter complete. Transformers The Game'in sonuna doğru adım adım. Otobotlar kısmının sonuna doğru tabii. Yanlış olmasın. Ama save'in daha %27'si olarak görünüyor. Bilmiyorum sebebini. Aha harbiden öldü lan. Bu muymuş yani? Vay be Megatron. Vay be. Şu an önümüzde Megatron'un ölüsü yatıyor arkadaşlar. Evet. Bu cutscene'ler süper. Anam! Lan! Has! Oy! Oy! Ananı avradını!
For now, the Decepticons are defeated, and though it came at a heavy cost, yielded an unexpected reward.
Şşş. Şimdilik
A new world to call home.
Şimdilik
Its people now, hiding in plain sight, protecting For freedom is the right of all sentient beings.
konuşamıyorum. Ananı avradını. Oha. Evet. Optimus dedi ki şimdilik Decepticonlar yenildi ve yeni dünyamız, yeni gezegenimiz dünya, işte insanları koruyacağız, bilmem ne yapacağız falan dedi ve kapandı abi. Cutscene bitti. Level complete. Yani bitti mi? Şaka yapıyorsun ya. Sen şaka yapıyorsun. Yani şunları söylemek istiyorum. Optimus'un ne kadar kaliteli bir karakter olduğunu, Megatron'u öldürdükten sonra elini Megatron'un eline ve kalbine götürmesi gerçekten acayip iyiydi. Orada ne kadar karakterli bir karakter olduğunu gösterdi kendine. Hepimize daha doğrusu. Konuşamıyorum, çok heyecanlıyım şu anda. Ya Optimus gerçekten inanılmaz bir karakter ve Megatron'u öldürdükten sonra bile ona saygı duyuyor. Ama böyle yani ne bileyim ya. Çok hızlı bitti lan. Yani daha dün gibi hatırlıyorum ilk bölümü. Ve bitirdik. Kanalın ilk serisi bitti sanırsam. Lan. Cybertron mu? Ne? Bir dakika, bir dakika. Bu ne lan? Aa, bitti ama yani ekran falan geldi hatta. Oha! Şu an Cybertron'dayım. Aha, ne oluyor lan? Bir dakika. Buran ne? Antrenman alanı falan mı? Dur bakalım, bu bölümü de bitirelim abi. 35 tane robot öldürmemiz lazım. Hep aynı robotlar galiba. Biraz tarayalım. Evet, Optimus zaten tek bir tane vursa ölüyorlar. Bunlar iki yiyormuş. Şöyle bunu da öldürelim. Gelin abi. Sen de öl. Arkadaşlar bu arada ne tür... Hayda, bunlar geldi. Lan bunları ben nasıl öldüreceğim? Ha, şöyle tabii, doğru. Bu arada arkadaşlar ne tür oyunlar görmek isterseniz bunları da yorum olarak yazarsınız. Çok çok müteşekkir olurum. Çünkü hani bir nevi sizin istediğiniz oyunları çekeceğim. Tabii kendi çekmek istediğim oyunlar da var ama yani sizinkileri de tabii ki göz ardı edemem.
Hayda, ben onu nasıl öldüreceğim? Bunlar koşmayı bırakıyormuş, tamam. Geber bakalım o zaman. Gel. Gel dostum. Hadi git. Seni bir daha alabilir miyim ben? Alamam. Eyvah. Tamam, öldü bu. Ya 35 tane şeyi öldürünce ne olacak acaba? Çok merak ediyorum o konuyu. Sen öl. Gel abi sen de. Dönüşemiyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Dönüşme yok. Ama ben niye şu an Cybertron'dayım? Onun pek bir şeyini çözemedim, mantığını. Eğer Cybertron'a dönebiliyorsam niye dünyadayız? Yani değişik biraz. Geber bakalım. Sen de geber. Sen ah hayır. Güzel. Kurtardık kendimizi. Gel. Geber dostum. Güzel. Gel bakalım. Sen de geber. Cybertron'u güzel tasarlamışlar bence. O kadar kötü değil. De keşke tam Cybertron'u tasarlasalarmış. Öyle daha iyi olurmuş. Ama bu sanki ekstradan oyunu uzatalım kıvamında olmuş bu bölüm. Yani şu an bu bölümün ben mantığını anlayamadım mesela. Saçma biraz. Neyse bakalım. Bölüm bitsin sonra mantığı neymiş anlarız herhalde. Oha, ne oluyor lan? İyisiyle kötüsüyle bu oyunda bitirmiş olduk. Ben açıkçası keyif aldım. Hem kanal gelişti ya izlenme açısından ki Transformers 1 videosundan sonra bizim, oha Shockwave geldi bu arada. Transformers 1 videosundan sonra bizim kanalın izlenmeleri, şeyleri, istatistikleri falan uçtu. Havaya uçtu. Bildiğin patladı yani kanal. Bir haftada mı ne? Pardon. Tüm kanalın genel izlenmesi 1000'i geçmezken bir hafta içerisinde 1000, 1100 izlenme falan aldı kanal. Yani inanılmaz bir gelişme gerçekten. Düşünün yani 1000 izlenmeyi kanalın genelinden alan, bir yıl içinde 1000 izlenme alan kanal bir hafta içinde 1000 izleniyor. İnanılmaz bir oran. Ve adam az önce kendi Decepticon arkadaşını tuttu ve attı. <laughs> Yanlış görmediysem. Evet, değişik. Son iki. Gel bakalım. Ah. Gitmedi ki oraya kadar. Evet, baga soktuk galiba.
Hadi be abi, zorlaştırmayın olayı. Lan öl. Gel bakalım. Rhino tarzı robot. Değişik. Bunu da bitirelim. Bakalım neymiş ne değilmiş göreceğiz. Kesin bonus olay falan bu. Ama bakalım. Dediğim gibi. Hiçbir şey eksik bırakmadan %100 yapmak istiyorum. Evet, bitirdik. Chapter complete. Keşke şu kapı falan açılsa da gitsek. Süper olurdu ha. Burayı böyle free roam takılabilsek falan. Bayağı iyi olurdu. Tamam. Level complete. Ne oluyor? Evet. Sanırsam Autobotlar kısmını tamamıyla bitirdik. Bonus features'a bakalım. Bonus movies var. Bonus gallery var. Bir de G1 karakterleri var. G1. Bana bu yolculukta eşlik ettiğiniz için çok çok teşekkürler. Eğer ki bu videoya 20 like ve üzeri gelirse Decepticon chapter'larını oynayacağız. Oraları hiç bilmiyorum. Decepticon'da hiç bitirmedim. Hep ben Autobot oynuyordum. Bakalım Transformers The Game sizlerdeydi arkadaşlar. Autobotlar kısmını bitirdik. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı, arkadaşlarınızla da kanalımızı paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.